Şimdi tabii modernite ve küreselleşmeyle oluşan yeni olgular var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hani Don Quixote'un ünlü romanında hani Don Quixote yel değirmenleriyle savaşır. Yani insanların saçma mücadelelerin içine girmesi de genelde birçok kimse bu örnek üzerinden anlaşır. Yani yel değirmenlerine saldıran Don Quixote gibi denir. Şimdi bir kere yel değirmenlerine saldıran Don Quixote olmamak lazım. Bizim moderniteyle küreselleşme süreçlerini durduramayacağımız gözüküyor. Çok bilgi ekranlar üzerinden yayılıyor. İnternet üzerinden yayılıyor. Biz interneti kapatalım, ekranları yok edelim. İşte küreselleşmenin sebeplerinden bir tanesi dünyanın dört bir tarafının internette bağlanması olduğu gibi diyelim ulaşım araçlarıyla, uçaklarla, arabalarla bağlanması. İşte uçakları, arabaları durduralım.
Hatta demir yolları değil mi?
Demir yollarını, diğerlerinin hepsini durduralım.
Ya da evet.
Yani böyle bir şey demek mümkün değil. Yani küreselleşmenin, modernitenin yol açan unsurları veya diğer unsurları böyle değil. Evvela bu modernleşme ve küreselleşme süreçleri durdurulamayacak süreçler olduğunu tespit etmemiz ve bunların içinde ne yapmamız gerektiğini saptamamız lazım. Bunların yol açtığı sosyolojik süreçleri de tespit etmemiz lazım. Bunların zararlarından nasıl sakınırız sorusu. Nasıl bir zihin işte tanıdıklarımız gençlik üzerinde oluşturursak bunlardan sakınırız sorusunu sormamız lazım. Yoksa bunları durdurmak gibi saçma heveslerin peşinde olmak sadece boşa bir vakit kaybı olacak.
20 yıl önce televizyon izlemek haramdır diye fetva veren insanların bugün televizyonları var.
Tabii yani işte onların komik durumuna düşmemek lazım.
Evet.
Bir de televizyon haram saçma sapan şeylerden işte fetva ver.
Yani demek ki eşyanın kendisine bizatihi savaş açmak yerine, değil mi? Yani bunları yok edemeyeceğimiz ortadayken o zaman farklı yöntemler ve stratejiler geliştirmemiz gerekiyor sanki.
Elbette.
Elinden almak ya da yasaklamak bir çözüm değil.
Zaten yapılabilecek bir şey değil. Yani çok sınırlı minik bir topluluğun bir köye kapattığınız ufak bir grubun elinden belki bir şeyler alabilirsiniz.
Evet.
Yani bu kaç kişiye uygulayabilirsiniz zaten.
Kesinlikle.
Yani bu olamayacak bir strateji zaten.
Evet.
Fakat şöyle bir tespit edelim. Yani moderniteyle ne oldu? Moderniteyle beraber olan şeylerden bir tanesi ve küreselleşmenin benim süper mobilizasyon dediğim olay oldu. Şimdi bundan bir işte 3-4 bin yıl öncesine gitsek de, 1000-2000 yıl öncesine gitsek de, 500 yıl öncesine gitsek de, hatta bundan 100 yıl öncesine de gitsek, ki dünyanın her tarafında değil, süper mobilizasyonun başlangıç süreci moderniteyle beraber de belki 17. yüzyıla kadar götürülebilir ama yani bunu 100 yıl önce bile dünyanın birçok yerinde etkisi gözükmemişti.
Evet.
Ama en azından modernite öncesine gitsek diyebiliriz. 17. yüzyıl öncesine gitsek.
Bir kimseye baksaydık, hadi 100 yıl öncesini bir kenara bırakalım şimdilik, yani modernite öncesi döneme gitsek, bir kimseyi alsaydık, onu toplumdaki statüsüne baksaydık, bu yöneten mi yönetici konumunda mı, bunun ticari faaliyetine baksaydık bu şahsın dedesinin faaliyetinin ne olduğunu da, torunun faaliyetinin ne olacağını da %90'ın üstünde doğrulukla tahmin edebilirdik.
Kesinlikle.
Niye? Çünkü toplumda mobilizasyon dediğim şey çok yüksek değildi. Bir insan diyelim ki köyün ağasıysa onun genelde torunu da köyün ağası oluyordu. Toplumun çok büyük bir kesimi hayvancılık, çiftçilik gibi uğraşları vardı. Çiftçilikle uğraşan bir kimsenin dedesi de çiftçiydi. Torunu da kendisinden sonra çiftçi oluyordu. Yani ona bakarak ne olacağını tahmin edebiliyordunuz. Yani o kişinin ekonomik durumu da, oturduğu evde, hatta düğününü kıyış şekli de, evindeki mobilyalarda dedesinden veya torunundan çok farklı değildi.
Evet. Benzer, çok benzer aslında şeyler.
Ha, değil mi? Yani bu mesela orada çiftçi olarak köyün ağası tarafından yönetiliyorsa veyahut da kabilenin reisi tarafından o bir kabilede, hayvancılıkla geçinen kabilede dedesi yönetiliyorsa torun da büyük ihtimal yönetiliyordu.
Evet.
Toplumun çok büyük bir kesimi torunundan ve dedesinden ciddi anlamda farklılaşmıyordu. İşte mobilizasyon düşüklüğü dediğim olay bu.
Evet.
Yani insanlar doğdukları zaman aşağı yukarı içinde bulundukları toplum onların konumunu, ekonomik durumunu ne olacağını ciddi anlamda onlara söylüyordu.
Evet.
Tabii ki o dönemde de depremler, savaşlar gibi alt üst oluşlar yok muydu? Vardı. Ama tarihte baktığımızda bu depremler veya savaş gibi alt üst oluşlarla böyle toplumdaki statüsü, ekonomik durumu değişenler veyahut da belli imparatorluklarda diyelim Osmanlı'da diyelim ki sadrazam olarak seçilecek birisi veya yardımcısı olarak değiştirilen Roma'da veyahut da bir yönetici olarak seçilenler, bunlar toplumun çok küçük bir kesimine denk geliyordu. Yani toplumun büyük bir kesimi için mobilizasyon çok düşüktü. İstisnaları vardı. Yani biz burada bir genelleme yapıyoruz.
Evet.
Hani kimse bir istisna bulup da bunları görmezden geldiğimizi zannetmesin.
Mutlaka, mutlaka tabii ki.
Fakat şu anda baktığımızda işte süper mobilizasyon dediğimiz bir olay var. Nedir? Bir kimse bırakın dedesini kendi babasından çok çok daha değişik bir konuma gelebiliyor.
Evet.
İnternette bir buluş yapıyor. Yaptığı bir buluşla kendi toplumunun işte dolar milyarderi olabiliyor veya dolar milyoneri olabiliyor. Babası ne bileyim çok düşük gelirli bir işçiyken mesela çocuk olabiliyor. Veyahut da sesiyle diyelim bir şarkıcı olarak kendisini veyahut da bir YouTuber olarak YouTube'da yaptığı videolarla toplumun ünlü bir kimsesi, birçok kimsenin hayranlık beslediği çok karizmatik bir kişisi olabiliyor.
Bugün evet. Ailesinin ne olduğu, ne yaptığı hiç önemli olmadığı halde ya da işte babası atıyorum çiftçi ise az önce örneği verdiğiniz için söylüyorum.
Yine tabii aileden kalan miras yine etkiliyor, yani ailenin verdiği eğitim falan hiç etkilemez diye bir şey yok ama eskisi gibi değil durum.
Mutlaka, mutlaka.
Yani çok sabit değil. Yani siz bir şansınızın yaver gitmesiyle eğitiminizde veya özel kabiliyetinizi bir şekilde ortaya koyarak bir fark oluşturabiliyorsunuz. Mesela babanız diyelim toplumda diyelim ki çiftçiyken veya keşeyken siz mesela ne bileyim bir şirketin patronu olabiliyorsunuz veya yüzlerce kişinin kendisine bağlı olduğu bir müdür olabiliyorsun.
Evet.
Veya bir cumhurbaşkanı, bir başbakan devlette olabiliyorsunuz. Bu tip şeyler de yani bu en üst görev bakan olabiliyorsunuz. Değil mi? Mesela bizim var ya cumhurbaşkanlarımızdan kimisi mesela evvelden çobanlık yapmış baktığımızda yani olanlar. Ve bu başka toplumlarda da buna benzer şeyler var. Bu neyle oluyor? İşte bu modernite ve küreselleşme sürecinin getirdiği süper mobilizasyonla oluyor. Bu kötü mü? Hayır. Hatta bana göre çok iyi bir şey değil mi? İnsanların kabiliyetlerini ortaya çıkarması için bir değer.
Evet.
Fakat varoluşsal açıdan baktığımızda, yine bir din felsefesi açısından baktığımızda bu tamam olumlu. İnsanların kabiliyetlerini ortaya koymaları için, yeni buluşların olması için, insanın yararına şeylerin keşfedilmesi için, insanların kabiliyetlerini ortaya çıkartacağı bu ortam iyi ama olumsuz bazı şeylere de sebep olabiliyor. Nedir? İnsanlar kendi yaptıklarıyla bu dünyada çok fark oluşturabildikleri için insanların bütün konsantrasyonlarının bu dünya hayatı olmasına veya bu dünya hayatı için hırs yapılmasına bu tarz bir sistem daha çok sebebiyet verebiliyor.
O zaman dünyevileşmeyi tetikleyen bir etken olarak alabiliriz bunu.
Evet. Evet. Bu dünyevileşmeyi tetikleyebilecek bir etken de olabiliyor bir yandan. Dünyevileşme daha evvelden yok muydu? En sıradan hayvancılıkla, çiftçilikte mobilizasyon vardı. Ama takdir edersiniz ki bu tarz bir ortam insanların sahip oldukları mevkiyle, kazandıkları parayla daha çok fark oluşturabildikleri ortam. Evvelden bir insan ne yaparsa yapsın, toplumdaki çiftçi olma statüsünü değiştiremeyeceğini düşününce o kimsenin bu dünyayla ilgili daha çok hırs yapması için, başkalarını bu dünyadaki hırslar için ezmesi için bir sebep yok ki zaten bir fark oluşturamayacak. Değil mi?
Sonucu belli olduğu için çünkü. Sonuç belli, ne olacağı belli.
Yani ne olacağı belli.
Evet.
Kendisinde belli. Yani hırsla ilgili bir vizyon oluşmuyor. Hırs da her zaman kötü bir şey değil. Yani eğer ki başkalarının üstüne basmayı da meşru görmezsiniz. Ama bazen insan üretkenliğine sebebiyet verebilir. Ama şunu da görebiliyoruz ki birçok zamanda hırs insanların üstüne basma pahasına bir yere gelmeyi, gerekirse başka insanların altta kalmasına yararlanıp onların üstüne binip de zıplamayı da ilgili fırsatlar da çıkarıyor içinde olduğumuz sistemde.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve şunu da pekala biliyoruz ki içinde yaşadığımız dünya sisteminde birçok kimse de bunu yapıyor, değil mi? Mesela para spekülasyonlarına başkalarına mesela iflas, kendisi para kazanmak için başkalarını iflas ettirmeye göz alan ne kadar çok spekülatörler var.
Yani yükselebilmek için başkasının omuzları üzerine basmayı mübah görüldü.
Veya şirkette kendisi yükselmek için veya siyasette kendisi yükselmek için başkaları hakkında iftiralar atan, dedikodular çıkaranlar, değil mi? Ne kadar çok var değil mi? Böyle bir yarışın o. Yani yarışın getirdiği kabiliyetin ortaya çıkması gibi bir olumluluklar var. Fakat daha çok iftiranın, daha çok üç kağıdın olması, insanların birbirinin üstüne daha çok basmasının sırtından daha çok zıplamaya kalkmasının örneğinin de daha çok olduğu bir şeye yol açıyor bu sistem.
Zaten bugünün insanların da en çok şikayet ettiği konular bunlar değil mi?
Tabii.
Yani dinin bu kadar konuşulduğu, yaygınlaşmış olduğu toplumda bu kadar bu saymış olduğunuz kötülüklerin artmasını zaten insanlar anlamlandıramıyorlar bir yandan da.
Tabii sonuçta bu, peki biz yani ben süper mobilizasyon ortamını yok etmemiz mümkün değil.
Hı hı. Kesin.
Bence zaten yok etmeye çalışmamız için de hiçbir sebebiyet yok. Sonuçta ne yapacağız? Böyle bir durum var. Bir kere bu durumu sosyolojik vakayı kabul edeceğiz. Bu vakanın içinde ben nasıl insanları ezmeden bu sistemin bir parçası olabilirim? Yani hırslarım nasıl ölüme doğru giden bir hayat yaşadığımı görmemi engellemez. Bunları düşünmemiz lazım. Yani modernite süper mobilizasyon getirdi de ölümsüzlük getirmedi. Yani kimse sonsuza dek yaşamıyor.
<laughs> Evet, doğru. Doğru.
Yani burada çok hızlı bir CEO olan, şirketin müdürü olan, sıfırdan işte çok ünlü bir şarkıcı olan, çok ünlü bir YouTuber olan kimse de diğer insanlar gibi ölüme gidiyor. Belki hayat uzuyor ama yani en uzamış hayat 200 yılda olsa ne olacak? Milyarlarca yılın yanında.
Hocam ağzımdan aldınız ya. Yani 5-10 yıl hayatın uzuyor olması bizim hani böyle çok ciddi etki edecek değil. Sonuçta 13 küsür milyar yıllık bir evrenin oluşumundan ve 4 küsür milyar yıllık dünya yaşantısından bahsettiğimizde 100 yıl çok nokta gibi bir şey bile değil yani.
Yani bizim yani içinde olduğumuz dünyadaki ultra yarış ortamı bu süper mobilizasyonda bizim ölüme doğru giden bir hayat yaşadığımız, yoktan var olduğumuz, biz kendimiz görmez işitmezken bize bunların hediye edildiği, yaratıcımıza karşı minnettarlığımızın her şeyin önünde olduğu gerçeğini görmemizin önünde perde olmaması lazım.
Evet.
Bu içinde olduğumuz ortam tarihin hiçbir ortamında olmadığı kadar karizma ve para yarışını ön plana çıkartıyor. Değil mi? Çünkü toplumdaki her insan eğer ki şansı yaver giderse, piyango tırnak içinde kendisine çıkarsa veya bir şekilde, bu gerçek anlamda piyango da olabilir bazılarına göre, veyahut da işte ne bileyim herhangi bir kabiliyeti tutarsa veya borsada yaptığı yatırım bilmem ne tutarsa da olabilir, her neyse o tutabilir.
Evet. Tabii. Evet.
Ben bir şey olabilirim düşüncesi tarihin hiçbir ortam döneminde olmadığı kadar insanların para ve karizma için bir hırs içine, daha çok azalmak için bir hırs içine girmelerine sebep olmuş vaziyette. Ve Allah'a dine inandım diyenlerin bile işte demin söylediğimiz gibi bu gerçeği görmezden geldikleri bir zihin oluşturmalarına gitmiş vaziyette. Oysa ana gerçeklerde hiçbir değişiklik olmadı.
Evet.
Evet, bu çok büyük bir sosyolojik değişim. Dünya olarak da bundan faydalanalım. Ama ben yaratılmış bir kulum. Görmem, işitmem bana verildi. Bana veren yaratıcımla irtibatımdan daha iyi benim için önemli bir şey olamaz. Dünyada verilen bu imkanlardan da faydalanıp yine elhamdülillah derim. Ama dünyada verilen hiçbir imkan Yani Allah'ın razı olmayacağı şekilde başkalarının üstüne basmam için, yaratıcımı görmezden gelmem için bir sebep olamaz dememiz lazım. Yani bu ortamda Kur'an'ın istediği bilinci, Allah'ın istediği bizden o bilinci yine diri tutmamız lazım. Bu ortamın gözümüzü kör etmemesi lazım.